Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. İstanbul'un Küçükçekmece ilçesinde korku dolu anlar yaşandı. Sabah namazı saatinde meydana gelen olayda yoldan geçen iki kişiye rastgele bıçaklayan şahıs bir kişiyi de odunla vurup darp etti. Bıçaklanan vatandaşlarının birinin sabah namazından döndüğü öğrenildi. Küçükçekmece'ye bağlı Mehmet Akif Mahallesi'nde sabah saatlerinde dehşet anları yaşandığı dile getirildi. Kimliği henüz belirlenemeyen kişi sokakta ilerlediği sırada elindeki bıçakla iki vatandaşı yaraladı. Bıçaklı saldırgan bir kişiyi de odunla vurup darp etti. Saldırıda yaralananlar hastaneye kaldırılırken bir kişinin bıçaklama anı ise görüntülere yansıdığı ifade edildi. Yaralılar ve yakınları karakola giderek şikayetçi oldular. Küçükçekmece İlçe Emniyet Müdürleri Asayiş Şubesi Amirliği ekipleri şüphelinin yakalanması için çalışma başlatıldığı dile getirildi. Amcası saldırıya uğrayan Özkan Çil, amcam İrfan Çil sabah dört otuz sıralarında namaza giderken arkasından uyuşturucu müptelası biri geliyor, sopayla kafasına vuruyor, daha sonra darp ediyor. Soymaya çalışıyorlar karakolun olduğu sokakta. Ardından bir arkadaşımızın kardeşini sırtından bıçaklıyor. Onun peşinden de bir abiyi sırtından bıçaklıyor. Biz de sabahtan beri bunu arıyoruz. Polise de söyledik. Eşkalini tespit etmeye çalışıyorlar. Bunun bir an önce sonuçlanmasını istiyoruz, yakalanmasını istiyoruz. yüzde doksan bu çevrede oturan birisi inşallah en yakın zamanda yakalanır ve hak ettiği cezayı bulur diye umut ediyoruz açıklamalarını gerçekleştirdiler. Sabah saatlerinde İstanbul'da Küçükçekmece'de yaşanan olayla alakalı namaz, namazdan çıkan vatandaşlara elinde bıçakla saldıran iki kişinin olduğu ifade ediliyor. Yorumlar sizin. Yaralılarla alakalı da durumlarının da iyi olduğu dile getirildi yapılan açıklamalarda. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle lütfen sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına da uymaya özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.